Aa, bana ne diyor?
Ne yapıyorsunuz?
Anne dursana bir.
Çocukları uyutuyoruz.
Evet.
Bu odanın hali ne?
Çok dağıldı. Biraz toplay toplayacaktık.
Evet.
Hem oyun oynayıp hem toplayacaktık.
Evet.
Bebeklerinizin beşiği de çok orijinal olmuş ha.
<laughs> Bak, bakın arkadaşlar. Bir çok uzun bir ip vardı. Şöyle. Benim yatağım ranzalı olduğu için şuraya şöyle bağlı, şöyle koyduk bir ucunu. Sonra şunun uçlarını da şöyle birleştirdik. Bir ucunu da benim dolabıma yaptık. Buraya da yazma yaptık annemin. İçine de bebeklerimizi koyduk.
Abim kızım doğmuş. Ağlıyorum.
Hı.
Siz de yesiniz de çok güzel tadı.
Yalancıktan da karşımızda komşu yapıyoruz.
Evet.
Böyle mi sallıyorsunuz?
Evet.
Hı hı.
Ama o da felaket dağılmış.
Hı hı. Sonra toplayacağız biz artık hem de.
Evet.
Hadi yemeğimizi yiyelim de senin kalmayacak. Kızını da sonra onlar sarılırsın.
İyi ki benim kızım bebek ve onun da beşiği var.
Evet.
Bebek olmasaydı beşiği olmayacaktı. Kum, fazladan kumaş ve ip yoktu çünkü. O da ağlardı ben gidince diye.
Evet bak bu da sarlanır. Onlar da orada sarlanır.
<laughs> Bu odanın hali ama çok sinir bozucu görünüyor.
Sonra toplayacağız.
Meyve mi yiyorsunuz?
Evet. Evet, şeftali. Siz de yesiniz de çok güzel tadı.
<laughs>
Yalancıktan komşu yapıyorsun.
Siz de yiyin, yiyin çok güzel tadı.
Komşu musunuz siz şimdi?
Hı hı. Elisa'yla gel oyunda da kardeşiz. O yüzden çocuklarımız kuzen.
Çok güzel olmuş beşikleriniz ama. Şöyle sallayalım bebeklerinizi.
Tamam.
Oo.
Aa bak bu sarınca bu da sarlanıyor arkadaşlar.
<laughs> E tabi. Evde canları sıkılınca arkadaşlar artık ben de bir şey demiyorum. İstedikleri kadar dağıtıyorlar. İstedikleri zaman topluyorlar. Çünkü nihayetinde çocuklar yani. Diledikleri gibi oynasınlar.
Siz de yesiniz de çok güzel tadı.
Nasıl mutlu oluyorlarsa. Bazen çok toplu oynarken mutlu oluyorlar.
Siz de yesiniz de.
Bazen de böyle dağınık bir şekilde. Kendi psikolojilerine, ruh hallerine bıraktım.
De.
Nasıl rahat ediyorlarsa, değil mi anneciğim?
Siz de yesiniz de tadı çok güzel.
Evet.
Siz de yesiniz de tadı gerçekten de çok güzel.
Çocuklar sıkılıyor tabii, değil mi?
Hı hı.
Hastalıktan dolayı dışarıda da çıkıp oynayamıyorlar.
Arkadaşlar.
Anne.
Korkuyoruz açıkçası.
Hı hı. Evde pil var mı?
Tedbiri almamız lazım.
Buraya pil takalım, çalışsın mı da?
Hı hı.
Arkadaşlar biz oyun oynarken annem bunu bize getiriyor.
Babam gelince pilin yerini gösterir ve de biz de ona pil takarız, değil mi?
Hı hı.
Siz de yesiniz uzaktan, çok güzel.
Çocuklarımız uyudu.
Hmm.
Hı hı.
Piş piş.
Biraz daha sayayım öyle güzel yer.
Salla.
Anne bu çürümüş.
Çürük değil anneciğim, o şeftalinin içi. O öyle.
Siz de yesiniz de çok güzel tadı.
<laughs> Ben oraya girsem kaybolurdum ama.
Ama biz kaybolmuyoruz.
Evet.
Çünkü biz dağıttık, her neresi boşsa orayı biliyor.
<laughs> Ama yalnız dağıtılır da bu kadar dağıtılmaz Eslem.
<laughs>
Her şey bir yerde. Bir dahakinde arkadaşlara temiz halinde siz toplayın.
Üstelik de de.
Temiz halinde oynarsınız. Şimdi canınız böyle istediği için ellemiyorum.
Hı hı. Bir dahakinde arkadaşlara güzel, temiz bir oda göstereceğiz.
Odanız temiz ama dağınık.
Evet.
Sadece oyuncaklar birazcık böyle. Ne olmuş oyuncaklara? Ben de bilmiyorum.
Ben bıraktık.
Bayağı bir dağınık.
Evet.
Şöyle mutfakları var arkadaşlar.
Hı hı. Anne o mutfağın eşyaları da şurada bazıları kaybolacak.
E bütün ne nerede baksana.
Bazıları kayboldu. Dağınık olduğu için kayboldu tabii.
Bunları sallamıyor musunuz?
Hı hı.
Alıyoruz.
Ninni biliyor musun?
Ee.
Hı hı. Ay bak ayağa kalkmadan ben böyle sallayabilirim çocuğumu.
Hı.
İki tane salıncak.
Evet.
Bak ben böyle sallayabilirim kızımı.
Hı. Elisa benim telefonum nerede biliyor musun? Çocuklara ninni açalım oyunda.
Tamam.
Telefonum nerede biliyor musun?
Ne bileyim ben?
Neyse.
Neyse.
Aslında sizin beşiğiniz vardı değil mi?
Aa buldum tabii, buldum.
Hı hı.
Kırdınız.
Kırdık.
Aa bu oyunda benim bu.
Bebek beşiği.
Bu içinde babanın olsun senin.
Bebekleri yatıyordu.
Gerçek telefon diyorum Elisa.
Hmm.
Ama meyvenizi önce bitirin, ben o tabağa götüreyim hadi anneciğim.
Tamam.
Tamam.
Hadi ben kaçık tabaram.
Anne baksana bu içi çürük.
Değil. O içi öyle olur.
Ama buldum.
Gri gri. Ha?
Buldum.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi sizinle toplu bir odayla oynayacağız şimdi. Hmm, çocuklarımızı sallayalım. Hadi gel Elisa.
Salıncak mı yaptınız?
Evet.
Ne güzelmiş.
Bir uzun kumaş ip aldık. Birini buraya bağladık. Bir ucunu buraya bağladık. Ve iki ucunu da buraya birleştirdik. Bağladık. Buralara da yazma koyduk annemin yazmalarından. İçine de bebek koyduk.
Arkadaşlar ben de burada oturup sayarım. Bir de buraya oturup sayarım.
Hadi oynayın.
Arkadaşlar bakın buraya doktor seti yaptık.
Evet.
Kendimizden doktor şeyi uydurduk. Bunu böyle kalbe tutuyoruz. Böyle bakıyoruz kalp atışı nasıl.
Görünmüyorsun ki.
Görünmüyor mu?
Sen görünmüyorsun.
Ben. Böyle yapıyoruz.
Muayene mi yapacaksınız orada?
Evet.
Orası doktor odası.
Evet.
Şimdi ben hastaymışım.
Ama öbür...
Hayır.
Hayır gel hasta değil.
Şimdi düşersin, orada kova var annem. Siz beşiklerinizi yaptınız ya.
Kova var gel. Hı.
Oynayın bakalım.
Tamam.
Şimdi yemek yakarım.
Ben yapayım sen salla.
Hayır, ben yemek yakacağım.
Sen yerlerini bilmiyorsun hadi.
Ama ya ben bilirim.
Beraber yapalım.
Tamam. Hadi ben kapıyı ederim.
Ee, ben ilk önce şey yapayım. Vazgeçtik yemek yapmaktan. Bebeklerimizi sallayacağız. Hoppa. Çünkü çocuklar ağlıyor. Nya, nya, nya.
İki tane beşik yapmışlar.
Evet.
Daha doğrusu beraber yaptık.
Evet. Benim küçük çocuğum da burada uyuyor. Onun beşiği olduğu için ona yapmadık.
Canları sıkıldığı için böyle bir şey bulduk.
İyi ki de benim çocuğum, o çocuğum bebekmiş. Çünkü onun beşiği var. Bebek olmasaydı başka kumaş yoktu. O yüzden şey olmayacaktı. O da al, sallanamayacaktı, ağlayacaktı.
Buradasın.
Ben ninni açayım telefonumdan.
Aa, tamam.
Hmm.
Duysun da işte öyle uyusun da.
Evet, ninni açacağım.
Aç.
Çocuk ninnileri. Bebek demek istedim.
Evet.
Burada.
Aç.
<laughs> Buraya koydum, yalancıktan çalıyor. Ne ne ne.
Sen söyle.
Ben ninni söylemeyeyim ya. Şimdi ben onlara piş, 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 piş.
Kafandan uydur.
E bebeğim, e e e. Kafamdan masal okuyacağım.
Oku.
Bir varmış bir yokmuş. Bir çekirge varmış. O iyi birisiymiş ama o küçük olduğu için onu kimse göremiyormuş. O yüzden ta çok ülke, çok uzak gitmiş. Yürüyerek bir Afrika'ya gitmiş. Ondan sonra Almanya'ya gitmiş. Ondan sonra tekrar Türkiye'ye gelmiş. Ee, İşte çok yorulduğunu fark etmişler herkes.
Sonra da büyüme.
Biz seni görüyorduk, sen niye gittin ki?
Sonra da büyüme.
O kadar yoruldun demişler. Ondan sonra gittiğine pişman olmuş. O yüzden bir daha gitmemiş. Masal da burada bitmiş. Nasıldı?
Fena değildi. Elisa sen anlat.
Hayır, ben anlatmayı bilmiyorum.
Piş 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 de bebeğine. Uyuturken ne söylemek ister?
Anne karnım acıktı.
Karnın mı acıktı?
Evet. Anne karnım acıktı.
Çok güzel sallanıyorlar değil mi?
Yok, acıkmamış.
Anne karnım acıktı.
Acıkmamış, acıkmamış.
Anne karnım acıktı.
Koş mısır getir o zaman.
Mısır şuradaydı. Mısırımı.
Seninki acıkmış. Keşke bizim, keşke biz sallansaydık onlar yerinde.
Evet.
Ama bizim böyle bir salıncağımız yok.
Sen küçükken, biz eski evdeyken balkon demirliydi.
Balkona yapardınız.
Aynen bu şekil böyle yapıyorduk iki balkon arasına, demir arasına.
Evet.
Sen hep sallıyorduk orada.
Anne ben geleceğim.
Ama buradaki evimizde balkon cam olduğu için
Evet, yapamıyoruz.
Ben geleceğim.
Hem de artık büyüdük, olmaz.
Nerede?
artık şey var balkonumuzda. Normal salıncak var ya.
Evet, normal salıncakta sallanıyoruz ama o da yağlanması gerekiyor herhalde.
Büyükler için.
Gıcır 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 başımızı ağrıtıyor. Annem, annem yeter artık başım ağrı diyor. Biz de eğleniyoruz ama diyoruz, başım ağrıdı diyor. Biz de duruyoruz artık. İyi, ben de seninkini de sallayayım. Hıp hızlı.